Merhaba sevgili teraziler. Yay burcu yeni ayı iletişim, eğitim, yakın çevreniz ve kardeşlerinizle ilgili yeni bir dönemi hayatınıza taşıyabilir. Seyahate çıkabilir, misafir ağırlayabilir, bir iletişim cihazı satın alabilirsiniz. Solunum yollarınız hassas olabilir. Soğuk algınlığına karşı temkinli olun. Bugün 22 Kasım 2014 Cumartesi, Satürn günündeyiz. Akrep Burcu'nda ilerleyen Ay 11.39'da Güneş'le kavuşacak ve ardından boşluğa girecek. Ay 14.20'de Yay burcuna geçecek. Yay burcuna geçen Güneş'le Ay 14.33'te birleşecek ve Yay burcunun 0 derecesinde yeni ay doğacak. Sabah saatlerinde durgun olan enerjiler öğleden sonra hareketlenebilir. Yeni girişimlere daha iyimser ve cesaretle yaklaşabiliriz. Büyük planlar yapıp olayları geniş pencereden değerlendirebileceğimiz için küçük, önemli detayları gözden kaçırmamız mümkün. Bu nedenle yanılgı ve karışıklıkları önlemek için ayrıntılara daha fazla dikkat etmeli, gerekli incelemeleri yapmalıyız. Yay burcu yeni ayı uluslararası işler, yüksek öğrenim, din, felsefe, inanç, seyahatler, medya, yayıncılık, hukuksal konularda yeni girişimleri destekleyebilir.